Kılavuzum Panda kanalına hoş geldiniz. 3 dakikada gündem serimizin bugünkü konusu ülkemizin Karadeniz bölgesinde bulunan Zonguldak ilinin Ereğli ilçesinin 150 kilometre açıklarında olan Tuna 1 kuyusunda yapılan doğalgaz rezervi keşfi hakkında. İyi seyirler. Ülkemizin bulmuş olduğu bu doğalgaz rezervi nedir? Gelin birlikte öğrenelim. Doğalgaz, yer kabuğunun içindeki fosil kaynaklı bir çeşit yanıcı gaz karışımıdır. Büyük bir bölümü metan gazından oluşan bu kaynak ham petrolden sonra en önemli ikinci kaynaktır. Dünyada 2020 istatistiklerine göre 198,8 trilyon metreküp doğal gaz rezervi bulunmaktadır. Bu rezerve en çok sahip olan ülkeler ise 38 trilyon metreküp ile Rusya birinci sırada gelirken 32 trilyon metreküp ile İran ikinciliği, 24,7 trilyon metreküp ile Katar üçüncülüğü almaktadır. Peki bu doğalgazın ülkeye faydaları nelerdir? Gelin bir göz atalım. Isınma ve elektrik üretimi gibi önemli alanlarda kullanılan doğalgaz ülke ekonomilerine ciddi bir kaynak sağlıyor. Doğalgaz açısından zengin kaynaklara sahip olan ülkeler ihracat yaparak ülke ekonomilerini önemli ölçüde geliştirebiliyor. Bunu örneklemek istersek, doğalgaz ihracatında Rusya'nın 2017 verilerine göre 38,1 milyar dolar gelir elde ettiğini düşünürsek ekonomileri için oldukça iyi bir gelir kaynağı bulmuş gibiler. Üstelik kendi kaynaklarını kullandıkları için dışa bağımlılıklarını da tamamen kapatmış durumdalar. Peki ülkemiz için bunlar mümkün mü? Ülkemizin yıllık olarak yaklaşık doğalgaz tüketimi 45 ila 50 milyar metreküp hacminde. Doğalgaz ithalatına harcadığımız para ise 12 ila 13 milyar dolar arasında olup ülkemiz için çok ciddi bir gider kapısı oluşturuyor. Karadeniz'de bulduğumuz doğalgaz rezervi ise 320 milyar metreküp olduğu söylenmekte. Sizce ülkemizde bulunan doğalgaz rezervi bizlere ne gibi faydalar sağlayabilir? Görüşlerinizi bizlerle yorumlarda paylaşabilirsiniz. Bu tarz içeriklerin devam etmesini istiyorsanız videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.